Rüyada Şaban Ayı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şaban Ayı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Şaban Ayı görmek. Şaban ayı, Şaban ayında görülen rüya tabirinde hayır varsa, rüyayı gören kötülükten uzak kalır. Çok hayır işler. Eğer tabir şer ise, bu rüya hem gecikir, hem de doğru çıkmaz. Bir başka rivayete göre de. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.